Merhaba, çocuklarda üriner sistem taş hastalığı görülür mü? Çocuklarda da tabii ki böbrek taş hastalığı görülebilmektedir. Özellikle ülkemiz bu hastalık açısından endemik bir ülkedir. Çocuklarda ailesel faktör, yani genetik yatkınlığın yanı sıra sıvı alımının azlığı, bazı gıdaların, özellikle abur cubur gıdaların fazla tüketilmesi çocuklarda böbrek taş hastalığının görülme sıklığını arttırmaktadır. Çocuğunuzda taş hastalığının olduğunu anlamanın birinci yolu çocuklarda ağrı görülebilir. Çocukların idrarında kanama görülebilir. Çocuklarda idrar yaparken yanma şikayeti görülebilir. Bunların hepsi beraber görülmekle beraber hepsi ayrı ayrı da görülebilmektedir. Çocuk taş hastalığının birinci basamak tedavisi aslında sıvı alımının arttırılması ve bazı diyetsel ürünlerin azaltılmasıdır. on milimetreye kadar çocuklarda görülen taşları takip etmekteyiz. Çünkü çocuklar erişkinlere göre taşları daha kolaylıkla atabilmektedirler. on milimin üstündeki taşlarda ise minimal invaziv yöntemlerle taş tedavisi başlanmaktadır.